Arkadaşlar, sporcuların bir esası var. Bir koşucunun, başka bir spor dalındaki bir arkadaşın bildiği bir esas var. O da şu. Gücünü, enerjisini zirveye kadar kullandıktan sonra nefesi tükenmeye başlar. O nefesi tükendiği anda bir müddet sonra bırakması gerekiyor değil mi haliyle? Orada çok kıymetli bir püf nokta var. O da şudur. Hemen bırakırsa o gün artık spor yapamaz. O gün artık o aktiviteye devam edemez. O spora devam edebilmesi için ara verebilecek şey tamamen bırakma değil. Diyelim ki bir kickboksçu çuvalı vuruyorsa üç dakika aralıksız, onu bırakıp ya koşmaya devam etmeli ya başka bir, bir şeyle uğraşmalı ama mutlaka devam etmeli. Bir yerde oturup hemen suya sarılırsa o gün artık spor yapamaz. Vücut kendini kilitlemeye başlar. Bunun için anlatıyorum ve bu bizim için için önemli. Hayat da böyle bir şey. Ticaret de böyle bir şey. Küçük küçük, adım adım ama mutlaka bir şeylerle devam etmeniz lazım. Öbür türlü o gün ve hayatınızın bir kısmı komple bitebiliyor. Özetle şu, nefesinizin kesildiği, umutlarınızı yitirdiğiniz dönemlerde yapmanız gereken şey küçük adımlarla devam etmektir arkadaşlar. Küçük adımlarla devam etmek. Ümit var olmak gerekiyor. Gelecekten ümit var olmak lazım. Her zaman pozitif düşünmek lazım. Bazen gardımız düşer. Hepimiz böyleyiz. Ama mutlaka ümit var olmak lazım arkadaşlar. Olumlu düşününce, bununla ilgili kendini motive edince gerçekten de olumlu şeyler yaşanmaya başlıyoruz. Bugün yeniden bir güneş doğdu. Bu sizin için doğdu. Hayat yeniden başlıyor. Her gün hayat yeniden başlıyor. Yeni şanslar, yeni imkanlar, yeni fırsatlar senin için doğuyor arkadaşım. Ümidini kaybetmeden her zaman ümit var olarak, her zaman pozitif düşünmeye çalışarak bu sektörde var olmanın yol ve yöntemlerine bakmak lazım. Teşekkürler, sağ olun.